Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için üç tane kimya dokuz yazılısı hazırladım. Birinci dönem ikinci yazılı. İlki şimdi çözeceğimiz kolay. Bir tane orta seviye var. Bir tane de zor seviye var arkadaşlar. Sizlere nacizane tavsiyem sırayla bunları çözmeniz. P D F'ler açıklama kısmında. Hepsinin P D F'ini ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine açıklama kısmında diğer bütün yazılara ulaşabileceğiniz oynatma listeleri var. Bir de benim hazırladığım kimya konu anlatım videoları, soru çözüm videoları da açıklamadaki oynatma listelerinde, onlara da oradan erişebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen kolay seviyede hazırladığımız bu yazılıyı birlikte çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıda verilen laboratuvar güvenlik sembollerinin adlarını verilen boşluklara yazınız demiş. Çok kolay arkadaşlar, biliyorsunuz ateş resmi değil mi? Yanıcı. Burada dikkat edin. Yanıcı ve yakıcıyı bazı arkadaşlar karıştırabiliyorlar. Ortasında oksijen işareti O var bakın. Bu yakıcı ya da oksitleyici şeklinde de yazılabiliyor. Bu ikisini karıştırabiliyorlar. Buna dikkat edin dediğim gibi. Ünlem işareti, buna da genelde dikkat falan yazıyor arkadaşlar. Hayır. Bu tahriş edici. Mesela burada çamaşır suyunda falan görürsünüz bunu. Bunun adı arkadaşlar tahriş edici. Burada bir patlama resmi görüyorsunuz. Malumunuz bu da patlayıcı. Ve bakın burada şişeden dökülen, şu tüpten dökülen kimyasal madde hem yüzeyi hem de eli ne yapmış? Aşındırmış. Aşındırmak demek arkadaşlar korozif olmak demek. Dolayısıyla buna biz aşındırıcı yazacağız ama siz korozif de yazabilirsiniz. Öğretmeniniz artık sizden ne istiyorsa. Buradaki güvenlik sembolleri zaten hepi topu on tane kitabınızda, onları ezberlersiniz. Bunlar sıklıkla karşınıza çıkacak. İkinci sorumuzda bakın cam malzemeler verilmiş arkadaşlar, laboratuvarlarda sıklıkla kullanılan bunların adlarını yazmamız bizden isteniyor. Bakın burada şöyle bir baktığımız zaman bu cam malzemeleri birinci ile şu dördüncünün çok karıştırıldığını size söyleyebilirim arkadaşlar. Boynu daha uzun olan, bakın gördüğünüz gibi ve altı düz, üstünde şilif denilen bir kapak da bunun genelde bulunur. Bu arkadaşlar çözeltileri hazırlamak ve saklamakta kullanılan, şöyle yazalım, balon jojedir. En baştaki ise arkadaşlar bakın yuvarlak, daha ziyade ısıtma işlemleri için kullanılıyor. Bunun adı cam balon diye geçiyor. İkincisi, bu da çok karıştırılıyor. Dereceli silindir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ince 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 çizgiler var. Sıvıların hacmini ölçmek için kullanılıyor. Bunun diğer adı da bakın mezür. Tabii ki dereceli silindirde yazarsanız hem daha akılda kalıcı sizin için hem de daha unutmayacağınız bir terim. Burada gördüğünüz bakın altı huni gibi değil mi? Konik şeklinde. Bu da Erlen ya da Erlenmeyer dediğimiz arkadaşlar laboratuvar aleti. En sonda ise e, sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmak için, yani sıvıların ayrılmasında kullanılan, adı üzerinde zaten ayırmak diyoruz ya biz, çok kolay bu. Ayırma hunisi diye geçiyor. Bu da yine çokça karşınıza çıkacak olan cam malzemelerden bir tanesi.
Üçüncü sorumuz. Periyodik sistem kesitinde elementleri çaplarına göre sıralayınız demiş. Bakın. Burada benim bilmem gereken şey şu bakın. Yukarıdan aşağı doğru inildikçe arkadaşlar çap ne olur? Çap tabii ki yukarıdan aşağı doğru inildikçe artar. Neden? Enerji seviyesi sayısı artıyor. Peki soldan sağa doğru giderken arkadaşlar çap ne olur? Çap tabii ki soldan sağa doğru giderken azalır. Bunun da sebebi aynı sayıda enerji seviyesini, yörüngeyi daha fazla proton çektiği için diyoruz. O zaman burada en büyük olan gördüğünüz gibi kimdir burada? Fosfordur. Azottan büyüktür. Azot da kimden? Oksijenden büyüktür. Bu açıklamaları da yazarsanız tabii ki bundan da tam puan alabilirsiniz. Dördüncü soru. Yandaki tabloda verilen taneciğin sahip olduğu çekirdek yükü, elektron sayısı, nötron sayısı, nükleon sayısı, proton sayısı değerlerini yazınız demiş. Bakın arkadaşlar eksi yüklü. Burada dikkat edin otuz beş bunun proton sayısı, yani artılarının sayısı bakın eksilerinin sayısından demek ki daha azmış. Kaç tane azmış? Eksi bir olduğuna göre arkadaşlar bir tane daha azmış. Yani bunun kaç tane? otuz altı tane elektronu varmış. Peki şu araya ne yazıyorduk biz? Bu araya da biz bakın proton sayısıyla nötron sayısını toplayıp kütle numarasını buluyorduk. Yani otuz beş ile ben kaçı toplarsam seksen yapar. Tabii ki kırk beşi. O da bana neyi veriyor? Nötron sayısını veriyor diyeceğim. Hemen nötron sayısını o zaman şuraya yazalım şöyle kırk beş. Çekirdek yükü dediğimiz şey zaten bizim proton sayısı arkadaşlar. Çekirdekteki yüklü tanecik. Dolayısıyla bu doğrudan doğruya hem atom numarası hem proton sayısı. Evet şurada da proton sayısı da varmış, onu da yazalım. Hem de dediğimiz gibi arkadaşlar çekirdek yükü diye geçiyor. Elektron sayısını buldum. Onu da yazalım buraya otuz altı diye. Nükleon demek nükleustan geliyor. Çekirdekteki tanecik proton, nötron. Bunlar arkadaşlar nükleon. O da kaç gördüğünüz gibi zaten burada kütle numarasına eşit seksen diyoruz. Ve geldik hemen şöyle beşinci sorumuza. Aşağıdaki tabloda verilen element atomlarının elektron dizilişini yazarak periyodik sistemdeki yerlerini bulunuz demiş. Hadi bakalım on dokuza kadar yazalım şöyle, neydi? Say say para say para say demir para say diyoruz değil mi? Ama bakın şöyle bir S iki, iki S iki, iki P altı. Ben şöyle her onda bir çizik atarım arkadaşlar. Unutmamak için. ona kadar geldiğim için üstlerinin toplamı kaç oldu? on oldu. Daha sonra üç S iki, üç P altı, dört S bir şeklinde yazıyoruz. Ve bitiyor. Peki biz periyodik sistemdeki yerini nasıl buluyorduk arkadaşlar? En son yazdığımız S'nin önündeki sayı onun periyot numarasını veriyor. Yani bu dördüncü periyottaymış. Değil mi? Grup ne peki? S ile bittiği için arkadaşlar A grubu.
bir ile bittiği için de bir A grubu şeklinde ifade edeceğiz. Hemen oksijeni de yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P kaç olması lazım üstünün toplamının? sekiz olması için dört yazdım. Bakın en son S'nin önündeki sayı iki. O zaman ikinci periyot değil mi? Peki hangi grup? Dikkat edin, P ile bittiğine göre A grubu. Peki P ile bittiğine göre valans elektronları neydi? P zaten var. S var değil mi? Hepsinde de S vardı arkadaşlar. S'siz olmaz diyorduk. Ne ile biterse bitsin o biten terim ve S orbitali. Yani P ve S'de toplam kaç tane var? altı tane var. O zaman bu da nedir? altı A grubudur diyoruz. Gene bir tablomuz var. Bakın altıncı soruda arkadaşlar şöyle. Diyor ki yukarıdaki tabloda X artı iki, Y, Z, X ve T artı atom iyonlarının elektron ve nötron sayıları verilmiştir. Peki buna göre tabloda verilen taneciklerden hangileri birbirinin izotopudur demiş. Arkadaşlar izotop neydi? İzotop proton sayısı aynı. Hatta izotop şöyle yazalım arkadaşlar. Proton aynı değil mi? Nötron sayısı ise arkadaşlar farklı. Öğretmeniniz açıklayarak yazın falan derse böyle bir soruda bunu da yazarsınız. Hemen elektron sayısını burada vermiş, nötron sayısını burada vermiş. Şöyle yapalım mı? Buraya da arkadaşlar proton diyelim. Proton sayısını da biz en sağ tarafa yazalım hepsinin tek tek. Şimdi burada artı iki yüklü. Ne demek arkadaşlar artı iki yüklü? Bunun artılarının sayısı eksilerin sayısından daha fazlaymış. Yani on tane elektron olduğuna göre artı iki olması için kaç tane protonun olması gerekiyor? on iki tane protonun olması gerekiyor. Bakın dikkat edin. Bu nötr olduğu için yüksüz. Elektron sayısı proton sayısına eşit. Kaç? dokuz. Artı yüklü elektron sayısı on. Demek ki bunun arkadaşlar proton sayısı daha fazla olacak. Kaç tane daha fazla olacak? Bir tane daha fazla olacak. Proton sayısı on birmiş. Ve buraya baktığımız zaman T eksi on tane elektronu var. Eksilerin sayısı daha fazla, yani elektron sayısı daha fazla. Kaç tane? Bir tane fazla. Proton sayısı kaçmış demek ki bunun da? dokuzmuş. Ne dedik? Proton sayısı aynı. Nötron sayısı farklı. O zaman bakın Y ve T arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nedir? Bunlar izotoptur diyoruz arkadaşlar. Neden? Bunların proton sayıları aynı değil mi? Proton sayıları aynı ama nötron sayıları gördüğünüz gibi farklı. Bundan dolayı bunlar birbirinin izotopudur diyeceğiz. Yedinci soru şöyle güzel basit bir soru yine. Periyodik cetvelde aşağıdaki özelliklerin değişimlerini yazınız demiş. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru arkadaşlar ne dedik? Az önceki soruda söyledik ya, bakın şöyle katman sayısı artıyor arkadaşlar. Değil mi? Katman sayısı arttığına göre yukarıdan aşağı doğru indikçe atom hacmi artar.
Peki birinci iyonlaşma enerjisi neydi? En dış yörüngedeki elektronu koparmak için verilmesi gereken enerji. Elektron çekirdekten uzaklaştıkça daha kolay kopar. O zaman ne diyeceğim? Tabii ki burada iyonlaşma enerjisi azalır diyeceğim. Elektronegatiflik neydi? Yaptığı bağdaki elektronları kendine çekme gücü. E düşünsenize en dış elektronuyla zaten bağ yapıyor. Bu elektronu ne kadar kuvvetli çekerse o bağdaki elektronları da o kadar kuvvetli çeker diye düşünmem gerekiyor. Yani yukarıdan aşağı doğru indikçe çap arttığı için en dış yörüngedeki elektronu ve onun yaptığı bağdaki elektronları çekmesi ne olur? Zorlaşır, azalır diyeceğiz. Aynı periyotta soldan sağa doğru, az önce söylemiştik arkadaşlar bunu. Bakın soldan sağa doğru giderken çap ne olur? Çap tabii ki azalır. Neden? Yörünge sayısı değişmez ama çekirdekteki proton sayısı artar. Ne demek bu? Mesela adamın iki yörüngesi var. Gene iki yörüngesi var. Gene iki yörüngesi var. Ama soldan sağa doğru giderken çekirdek ne oluyor arkadaşlar? Artı beş ise artı altı oluyor. Artı yedi oluyor. Gittikçe çekirdek güçleniyor ve buna bağlı olarak da tabii ki daha çok değil mi yörüngeleri çekiyor ve çapı ne oluyor? Küçülüyor. Yani soldan sağa doğru atom hacmi azalır diyoruz. Atom numarası ne olur? Tabii ki artar. Biliyorsunuz zaten artan atom numarasına göre biz periyodik cetveli diziyoruz. Valans ne demekti? En dış yörüngedeki elektron sayısı. Bakın bir A grubundakilerin değerlik elektron sayısı, valans elektron sayısı bir. iki A grubundakilerin iki. üç A grubundakilerin üç. Zaten biz periyodik cetveldeki yerini ona göre buluyorduk ya. Valans elektron sayısına göre buluyorduk. Dolayısıyla soldan sağa doğru giderken valans elektron sayısı ne olur? Artar diyoruz. Geldik sekizinci soruya. Aşağıda verilen kimyasal türlerin yarıçaplarını karşılaştırınız demiş. Bakın aynı atoma ait artı ve eksi yüklü iyonlar var. Burada da şuna dikkat edin. Elektron alırsa çap ne olurdu arkadaşlar? Artar diyoruz biz değil mi? Bakın. Peki elektron verirse ne olur? Çap ne olur arkadaşlar bu sefer? Azalır diyoruz. Bunun eğer sebebini sorarsa öğretmeniniz diyeceksiniz ki elektron aldığı zaman elektron başına düşen çekim kuvveti azalır ve buna bağlı olarak çap artar. Elektron verdiği zaman elektron başına düşen çekim kuvveti artar ve çap azalır şeklinde arkadaşlar bunu ifade edeceğiz. Dolayısıyla biz bunu şöyle söylüyoruz. Bakın x büyüktür x artıdan küçüktür x eksiden. Yani verdikçe çap küçülecek, aldıkça büyüyecek. Şimdi şöyle kükürdü ortaya bir yazalım nötr olanı. Eksi iki yüklü şöyle ondan daha büyük değil mi? O kimden büyük? Artı dört artı altı var. Tabii ki şöyle artı dört artı altı şeklinde sıralamamızı yazıyoruz gördüğünüz gibi. Ve son soru canlar, eğer buraya kadar geldiyseniz ve fayda sağlıyorsanız bu videodan lütfen abone olun, videoyu beğenin, destek için de yorum yazın. Sizin için çok basit bir şey yorum yazmak ama bizim için çok önemli. Çünkü ne kadar çok yorum olursa, böyle yorumlara bir kalp bıraksanız, hatta bir nokta bile koysanız, bir çiçek bıraksanız bizim o kadar çok insana ulaşma şansımız artıyor. Dokuzuncu soru diyor ki elektron dizilimi yazıldığında yedi tane tam dolu orbitali, iki tane yarı dolu orbitali olan nötr bir atomla ilgili. Hemen bakalım yedi tane tam doluyu nasıl yazarız arkadaşlar? Şöyle bir S iki, bir tane tam dolu oldu. iki S iki, ikinci tam dolu. iki P altı desek bakalım.
Şöyle üç tane daha oldu. Kaç oldu? beş. üç S iki bakın altı oldu arkadaşlar. Şimdi üç P'ye geldik. Toplam yedi olacak ya. Bakın üç P'de böyle bir, iki. Bir tane tam dolu. Ama bunun olabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ne diyordu Hund? Önce tek tek birer birer yerleşir. İkinciler ondan sonra yerleşir şeklinde ifade ediyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tam dolu olması için P kaç? P dört ile bitmesi gerekiyor. Atom numarası kaçmış? Buraya kadar dedik şöyle on, on altı değil mi? O zaman onu yazdık arkadaşlar, on altı. Periyodik cetveldeki yeri neresi? En son S'nin önündeki sayı üç. Yani üçüncü periyot. Evet. E, dört, iki daha altı. P ile bittiği için A. Değil mi? Bu da grup numarası arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor. Canlar, dediğim gibi bu konularda konu videoları izlemek isterseniz açıklamaya bakacaksınız. Veya yine bu yazılının orta seviyesini, zor seviyesinde görmek istiyorsanız yine açıklama kısmına onların da linkini bırakacağım. Oradan onlara da ulaşabilirsiniz. Bütün yazılılarınızda başarılar diliyorum canlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.